Merhaba Nutella'larım. Bugün sizlerle birlikte e, odamda kamp yapacağız. Şimdi neden dışarıda değil falan derseniz, biliyorsunuz ki sokağa çıkma yasağı var on yedi gün mü ne? E, o yüzden ben de evde yapmak istedim. Şimdi e, kamp çadırımızı kuralım bakalım. Ay, siz kapatmam gerekiyordu. Tamam, böyle daha iyi. Yok, olmadı. No. Şöyle. Yok. Oldu. Şimdi bunun üstüne bir tane yatak yastık koyalım. Evet arkadaşlar, şimdi ikinci yapmamız gereken şeye geçiyoruz. Bu kutunun içine mutfaktan ne kadar yiyecek alabilirsem ee, onları koyacağım. Evet, şimdi buradan alalım bakalım. Ee, ama öncelikle süre tutmam gerekiyor. Hemen telefonumu getireyim. Bir dakika. Evet, getirdim telefonumu. Şimdi yaklaşık altmış saniyede ne kadar yiyecek alabilirsem onları kullanacağım sadece. Şimdi hemen altmış saniyeyi kuralım. Ben şu anda kurmaya çalışıyorum yanımda. elli dokuz saniye oluyor tam da. Neyse, şimdi başlıyoruz o zaman. Yani bir dakika altmış saniye zaten. Neyse, başlıyoruz o zaman. bir, iki, üç. Başla, başladı şu anda. Ee, çok bir şey yapmam gerek yok. Buradan bir tane e, şey alacağım. Bir tane meyve almak istiyorum. Limon alacağım. Ben limon severim. <laughs> Aa, çok önemli. Buradan su alalım. Ekmek alalım. Karnımız doyar. Doyar. Konuşamadım. Ee, buradan ne alabiliriz? Ee, şu kavanozlardan alalım, yeriz. Ee, başka ne alabilirim ki? Şey alayım. Yerim bir tane. Tamam. Ee, şimdi çok rahatım. Şimdi şuradan bunu alalım ve içine e, bir şeyler dolduralım bence. Ne doldursak bir şeyler dolduralım. Hadi doldursana. Dolduramıyorum. Hayır. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi e, süremiz doldu. Şimdi süremiz dolduğu için tabii ben şu bardağı da alamayacağım. Sadece bu kutunun içine koyduklarımı alabileceğim. Alalım bakalım. Telefonumu da götürdüğüm zaman. Hadi bakalım, artık mutfaktan çık.
Evet.
Buraya yiyeceklerimizi koyacağız.
Neyse arkadaşlar.
Şimdi e, yiyeceklerimizi aldık. Ve e, artık teknoloji odasına gideceğiz. E, oradan bir şeyler alacağız. Bekleyin, ben hemen kutu getireyim. Kutu alamadım çünkü evim doluydu. O yüzden yiyecekleri buraya koydum. Hadi gelin şimdi aşağıya gidelim.
Bu arada size yeni ba- ba- balkonumu göstereyim, terasımı. Böyle bir yer var. Böyle bir yer yaptım. Çok güzel oldu. Neyse artık gidelim aşağıya. Evet, geldik. Şimdi buralardan da istediğim şeyleri alabileceğimi düşünemiyorum ama ee, şimdi ben yine sayacı. Evet, aldım telefonu. Ee, yani gerçek hayattaki telefonu, çünkü şu an burada alamam. Elimde telefon yok. Neyse, tabletten aldım. Hı. Evet, şimdi elli dokuz saniyeyi ama çok şey oldu. O yüzden beğenmedim ben. O yüzden burada zaten çok şey yok. O yüzden burayı otuz saniye yapacağım. otuz saniye. Evet, başladı şu anda. Ay, burası çok daha zormuş. Şuradan kalem alalım. Ee, bir tane daha şöyle bir çizmek için kalem alalım. Allah, süre bayağı ilerliyor. yirmi saniyem kaldı. Bir tane defter alalım. Ah, alamıyorum. Evet. E, başka ne aldım? Tabii ki te, tablet aldım. Ee, başka ne alabilirim? Kamerayla çekmeye başladım bu arada. Neyse, evet. Başka alabileceğim şey var mı? Ne alacağım ya ben? Aa, slime. Ah ya. Ya slime alacaktım ne güzel ama süre bitti. Aa, bir de şu selfie çubuğunu da alabilirdim. Ah ya, neyse tamam gidelim. Hadi gidelim. Evet, hadi bakalım gidelim. Şunu da koyayım da sanki bir orman havası olsun. <laughs> Evet. Burada da eşyalarım var. O zaman artık başlasın bakalım. Ee, şu kaykayı kullanmayacağım ama buraya koyamıyor muyum? Koyamıyormuşum. Şöyle koyalım kameramızdan. Evet, şimdi ne yapsak diye düşünüyorum ve sonra e, kitap okuyabiliriz mesela.
Yemek yiyelim.
Burada kitap okumak eğlenceli olur diye düşünüyorum. Evet, geldik buraya. Evet, alalım bakalım buradan yiyecekler. Akşam yemeği yapacağım için bunları alacağım. Aa, bunlar bitmiş ya. Ben hemen başka bir şey alıp geliyorum. Evet arkadaşlar, onu değiştirmek zorunda kaldım çünkü onun içinde yoktu. Şimdi bundan dökelim bakalım. Evet arkadaşlar, döktüm. Bunu şuraya koyalım. Hmm, tadı nasıl olacak hiçbir fikrim yok. Ee, limonumuz da var yanında. Ekmek var. Ve tatlı olarak jelibon ve susarsak da su. Güzel olur. Hadi bakalım yiyelim. Şu limonu kesmem gerekiyor. Ne gerek yok. Kemir vereyim direkt. Ekmek. Su keyfisi yapacağım bununla da. Yum yum. Oldu. Şimdi bunları da ne yapsak bilmiyorum. Neyse. Evet arkadaşlar, şimdi kitabımızı okuyabiliriz. Şuraya koyalım. Böyle güzel yerleri bu sarı kalemle çizeceğim.
Evet arkadaşlar, ben okudum. Ee, şuraya koyalım. Kitabımızı da koyalım. Ve şimdi. Evet arkadaşlar, e, şimdi uyuyacağız. Ve sabah neler olacak bakacağız. Ah, kamerayla uyuyun, uyumayalım da. Şuraya koyalım, şuraya koyalım. Uyuyalım bakalım. Uuu, evet sabah oldu arkadaşlar. Şimdi yine gözlüğümü takmam lazım. Evet. Arkadaşlar, videom bu kadardı. Beğendiyseniz beğenmeyi ve like atmayı unutmayın. Pardon. Yok, ikisi de aynı şey. <laughs> Ve abone hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum Nutellalarım. Bay bay.